Herkese selamlar. Ben sizlere 13 Ocak Salı Antalya programında tuttuğum iki isimden kısaca bahsetmeye çalışacağım. Yarın zaten Adana ile alakalı tahminlerim hipodrom.com'da olacak. Bakmak isteyenler mutlaka göz atabilirler ki ben Padok TV için de iki tane isme kısaca değindim. Short videolar bölümünden kısaca o isimlere bakabilirsiniz. Şimdi kendi adıma diyorum, yani buradaki kişiler belki artık biliyorlardır. Belli başlı günlerde hipodrom.com'da aktif tahminlerim yayınlanıyor ki bugün için açık söyleyeyim kendi adıma bir tık beklentinin altında kaldı. Ama ya bu pist koşullarında ben normal olduğunu düşünüyorum. Şimdi ister istemez jokeyler de inisiyatif alamıyorlar ki bence doğal oluyor bu, haklılar yani. Çünkü pist çok kötüydü. Maalesef Adolfo Ogöl'e üzücü bir görüntü gördük. Son koşuda benim bankom vardı, Kanatlıoğlu. Tam onun önünde Kaan Hakan maalesef yıkıldı. Yani bu gibi durumlar oluşabiliyor. Biraz daha bu pist koşullarında kontrollü oynamanızı tavsiye ederim. Yani kendi adıma şaşırmıyorum ama ister istemez dediğim gibi yani bu pist koşullarında bazı isimler çok eksik de koşabiliyor. Bazı inisiyatifler de alınamıyor. O yüzden biraz temkinli oynamanızı nacizane tavsiye ederim. Dediğim gibi benim haftanın belli başlı günleri aktif tahminlerim hipodrom.com'da yayınlanıyor. Geriye kalan günlerle alakalı bilgi almak isteyenler WhatsApp iletişim numaramdan mesaj atabilirler. Şuna da kısaca değineceğim ve o iki ismi de belirteceğim. Ben oyun miktarını yüksek oynuyorum diyenler de WhatsApp grubuma gelebilirler. Bunu da nacizane bir şekilde belirtim. Mesaj atmak isteyenler de 0530 724 89 32 nolu telefona mesaj atabilirler diyorum. Şimdi Adana ile alakalı dediğim gibi hipodrom.com'a bakabilirsiniz. Ben Antalya'da iki isme değineceğim. Bunlardan ilki günün 3. koşusunda start alacak olan 4 numaralı Hüsrev olacak. Şimdi Hüsrev zaten sentetik pistini seviyor. Urfa'dan da çok formda gitti ve gider gitmez Antalya sentetiğinde yarış kazandı. Aynı formunu devam ettirdi ve Asaf Baba'nın kazanmış olduğu koşuda da 3. olarak ayrıldı ki Eyyam Bahur'la yakın ara bir ikinci, üçüncülük fotosuna girdiler. Az farkla ikinciliği kaybetti ama ben biraz istediği yerlerde gittiğini düşünmüyorum son koşusunda Hüsrev'in. Bu kez burada özdeşleşmiş olduğu aprantisi Serhat Çelik idaresinde ön gruba yakın gittiği takdirde kesinlikle söz sahibi olacağını düşünüyorum. Ben risk alacağım, riskli bir banko atacağım diyenler 4 numaralı Hüsrev'e gidebilir. Benim net bir şekilde ilk atım olacak. Geleceğim günün 4. koşusunda kalitesine inandığım bizim buradan giden bir isim var. O da net bir şekilde 5 numaralı Dark Rock olacak ki yarış hayatına kazanarak başlamıştı. Tek endişe ettiğim noktalardan biri yani rakiplerine göre yarış tecrübesi eksik ama Bizim burada yarış koşmadı. İster istemez net bir şekilde bence çim pist atı, hızlı pist atı Antalya'ya gitti. Bence idman pisti genel görüntüsü de gayet iyiydi. Vedat Abiş idaresinde günün 4. koşusunda 5 numaralı Dark Rock dileyen alternatif bir banko adayı olarak değerlendirebilir. Benim Antalya programında önereceğim iki isim bu şekilde olacak. Zaten yarın gün içerisinde Antalya'yı aktif bir şekilde WhatsApp grubumda da paylaşacağım. Bilgi almak isteyenler bana WhatsApp'tan mesaj atabilirler. Herkese ben bol şanslar diliyorum.